Babası. Babası ne olacak? Babası. Peki. Aha.
Olmuyor.
Şöyle tut, şöyle tut bak şöyle. Şimdi dur. Dur bir dakika dedi. Ha şimdi bastır. Bastır. Bak o da sıkı. Burayı da aynı yapalım. Bakalım tut, boşluk var mı? Bastır. Aferin. Bir de burayı bastır. Dur. Dur bir dakika, bir dakika acele etme. Bastır. Bastır, bastır, bastır. Burada tamam. Bakalım olmuş mu sandalye? Oo, on numara oldu be. Bak hiç oynuyorum bak gördün mü? Şimdi öteki sandalye yapacağız. Ha.
Bu sandalye hiçbir şey. Hele bakayım mı?
Ha.
Yok yok dur. Ötekini de yap sonra.
Gel gel gel. Ma- sen makineyi al, makineyi al gel.
Makineyi alsan.
Makineyi al gel. Aha burada hep vidalar çıkmış. Dur şimdi. Bekle şimdi. Dur bunu iyice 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 oturması lazım. Heh. Şimdi. Heh, bir tane daha var. Şimdi sık buradan Alparslan. Bir dakika. Heh, şuradan oğlum. Heh. Heh, bravo. Aa, yanlış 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 yanlış. Ha, şimdi bastır. Olmadı. Dur. Yavaş yavaş bastırma bastırma bastırma. Şimdi bastır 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 bastır. Dur bakalım oldu mu? Bir de burayı sık Alparslan. Dur bir dakika bir dakika. Şöyle gel şöyle şöyle şöyle. Bastır. Olmadı. Şuraya elin değiyor. Şimdi. Bastır. Olmadı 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 çıkarttık. Hadi şimdi bastır. Aferin aferin. Ha. Aferin. Dur şimdi bir tane de buraya. Gel bakalım. Aha. Aha. Yap bakalım Alparslan'ı. Bak orada yanaşıyor. Görüyor musun? Bak. Dik tut, dik tut. Ha şöyle. Bastır şimdi. Bu kadar. Ne kadar? Atma, atma. Dur bakalım burada var mı? Heh. O kadar. Ne kadar? Bak ne oldu? Bomba gibi oldu sandalyeler. Al sana sandalye. Ha? Doğru mu Alparslan? He?